Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Bandicam'da nasıl sınırsız video ve ses ayarlarını göstereceğim. Videoya geliyoruz. Arkadaşlar videoya geliyoruz şöyle misini. Hmm. Böyle olmayacak arkadaşlar tabii sizde. Şöyle olacak. Siz buraya bir kere tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve buraya mikrofon high definition I T audio aygıt yapacaksınız arkadaşlar. Yapalım. Yaptık arkadaşlar. Buraya devre dışı önerilen de kalacak ve tamam diyeceksiniz arkadaşlar. Ee, görüntü de bir şey yok. Bilgide bir şey yok. Ayarları geleceksiniz. Logo eklemeyi öğreteceğim bu sefer. Logodan nasıl diyeyim? Şöyle misini ben ekledim arkadaşlar. Misal burada benim Mustahak Gaming var arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar. Nereye pozisyon, yani nereye nerede olmasını istiyorsanız orayı seçiyorsunuz. Evet, burayı ben burayı seçiyorum arkadaşlar. Tamam'a basıyoruz arkadaşlar. Şimdi işte şimdi sınırsız video. Sınırsız video çekimi. Evet arkadaşlar, ee, bura ben böyle yaptım. Evet arkadaşlar. Keymaker'ı böyle açmıyoruz asla arkadaşlar. Kapatalım şurayı. Heh. Arkadaşlar yönetici olarak çalış, uyumluluk sorunu gidermeye bastık yanlışlıkla. Pardon. Yönetici olarak çalıştıra basıyoruz. Evet arkadaşlar, çok basit. Evet arkadaşlar, misal buraya ne yazalım? Eee H S D Vastu Go Inc hotmail nokta com açtım arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz bunu. İstediğinizi. Ama bu şu olması gerek arkadaşlar. Ee, ve buraya basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun olduğu sürece çalışacak arkadaşlar. Ben önceden yaptığım için e-mail adresi bu. Ee, çıkıp girersem yine bu görünecek ama videoda olduğu için böyle arkadaşlar. Ee, görüntüde bir şey yok. Videoda bir şey yok. Genelde bir şey yok. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. Ee, diğer videoda görüşürüz.